Merhaba arkadaşlar, Şok Spor TV 1903 kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Beşiktaş videosuyla sizlerleyim. Kasımpaşa maçının ardından arkadaşlar Feyyaz Uçar ilginç açıklamalarda bulundu. Onu yorumlamak, onu değerlendirmek üzere bir video daha atayım dedim. Ben yani bir açık söyleyeyim, böyle bir açıklama hiç görmedim. Acemice yapılmış bir açıklama, kusura bakmasın. Hoca konusuna değindi, transferlerle ilgili konulara değindi, kadro dışına değindi, Rıza Çalımbay olayına değindi. Hoca konusunda arkadaşlar şu an hoca konusunda belli bir şey yoktur. Hoca Çaykur Rizespor maçına olmadı, Karagümrük maçına yetişebilir belki dedi. Yani daha hoca konusunda belli bir aşamaya gelinmiş değil. Hocayla yani kendilerinin de Samet Aybaba'nın da görüşmediğini dile getirdi. Bir planlama yok ortada. Bir çalışma yok. Yani bu görevi bilerek geldiniz bu göreve. Sorunları, her şeyi, takımı biliyordunuz. Bu göreve talip oldunuz. Geldiniz. Yani bir planlamanız yok muydu? Bir çalışmanız yok muydu? Şunu anladık ki hiçbir çalışmaları yokmuş. Hoca konusunda hoca geldikten sonra bazı oyuncularla görüşeceklerini, bazı görüşte oyuncuların hocaya bunları sunulacağını, ona göre tercihler yapacaklarını dile getirdiler. Şimdi transfer ayın 11'inde açılıyor. Hoca ne zaman gelecek? Ne zaman bu oyuncuları, takımın içinde oyuncuları görecek? Ne transfer isteyecek? Bu soru işareti. Yani bir planlama yapılmamış. Transfer konusunda da şöyle bir açıklama yaptı. 14 yabancı oyuncumuz var. Şu an transfer yapmak istesek de zaten yabancı transfer yapamayacağız. Kontenjanımız dolu dedi. Siz bu yani göreve bunları bilerek geldiniz. Bu sorunları bilerek geldiniz. Bazı oyuncularla görüşeceğiz, yollara ayırırsak transfer yapabileceğiz diyor. Yani seçimden önce gereken her şeyi yapacağız. Beşiktaş istediği oyuncuyu getirir. Selfie'ler çekiliyordu. Bol bol söylemler vardı. Şimdi ne oldu? Yani kusura bakmayın da bura ağlama duvarı değil. Bu taraftarı daha beter üzmenin de kimsenin hakkı da yoktur. Bu görevi bilerek geldiniz. Bu göreve ona göre talip oldunuz. Gelmeyeydiniz o zaman. Bir plan yok. Tek plan patron benim. Samet Aybaba çıktı, basın toplantısı yaptı. Patron benim, her şeyi benden sorulur. Gelecek hocayla sen görüşmemişsin. Planlaman yok. Sen bu hocayla konuştun mu, görüştün mü? Hayır. Hadi diyelim ki Hocayla başkan görüştü. Hoca diyelim ki bir hafta sonra geldi. Hocaya gelip takımı bilmiyor. Ne transfer yapılacak, oyuncuları bilmiyor. Hocayla hiçbir şey konuşulmamış, hiçbir şey görüşülmemiş. Gelecek hoca geldikten sonra oturulacak, konuşulacak, takıma bakacak, transferlere bakılacak. Ondan sonra kontenjan açılırsa transfer yapılacak. Ya böyle bir şey olur mu? Patron sensen, hocayla sen görüşedin. Senin dediğin hoca olaydı. Sen planlamayı yapadın. Şu an anladığımız hiçbir planlaması yoktur bu yönetimin. Kusura bakmasın. Yani maçtan sonra çok sinirlendim. Yani bu takımı bu hale getirmenin kimsenin hakkı yok. Bu takımı siz getirmediniz evet bu hale. Bu transferleri de siz yapmadınız. Ancak bu göreve bu sorunları bilerek geldiniz. Bu sorunlara talip oldunuz. Çözmek için geldiniz. Mazeret üretmek için oraya gelmediniz. Kusura bakmayın. Bir ayı da geçti. Hala ortada hoca yok. Böyleymiş. Rıza Hoca'yı göndermeyediniz. Ya da sezon sonuna kadar Serdar Topraktepe ile ya da Samet Aybaba ile devam edeceğiz deyin. Sezon sonu yeni bir planlama yapın. Şu an yani Beşiktaş'ta arkadaşlar işler hiç iyi gitmiyor. Çünkü ortada bir planlama yok. Bir B planı yok. Bu yönetimin şunu anladık ki bir B planı yoktur. Kusura bakmasın. Ben zaten açık ve net de söyleyeyim. Bu yönetimi desteklememiştim de. Çünkü şöyle bir karar almıştım. Evet, desteklemedim. İnşallah iyi şeyler yapar. Bundan önceki videolarıma da bakabilirsiniz. İnşallah iyi şeyler yapar. Güzel şeyler yapar. Sonuçta Beşiktaş'ın başkanı. Saygı duyacağız. Göreve yeni geldi. Ancak şöyle izliyorum ki ben olumlu yapılan hiçbir şey yoktur şu an takımda. Olumlu yapılan hiçbir şey yoktur. Bir planlama yoktur. Bir çalışma yoktur. Herkes kafasına göre sanki havası hissediyorum. Ben bu yönetimin de yani uzun zaman götüreceğini de hiç zannetmiyorum. Özellikle Samet Aybaba olsun, Feyyaz Uçar'ın bu görevde uzun zaman yani bir buçuk senelerini tamamlayacaklarını da düşünmüyorum. Çünkü bir ekip çalışması, bir planlama yok. Başkan hoca adaylarıyla görüşüyor. Kendisinin istediği olacak. Samet Aybaba çıkıyor, patron benim diyor. Hocalarla başkan görüşüyor. Transferlerle başkan ilgileniyor. Samet Aybaba sen nasıl patronsun? Yani çok söylenecek şey var da şu an biraz daha sabır ediyorum.
Bugün çok öfkeliyim, sinirliyim. Şimdi biraz daha bekleyeceğiz. Şu transfer sezonu bir açılsın. Ayın 11'inde, ocağın 11'inde açılıyor. Bir açılsın, bir hoca gelsin. Bekleyip göreceğiz. Gerekli transferler yapılacak mı? Gerekli çalışmalar yapılacak mı? Hangi hoca gelecek? Bir bekleyip görelim. Ondan sonra yine düşüncelerimi söyleyeceğim. Ama ben açık ve net söyleyeyim. Bu yönetimin, yani ben 1,5 sezonu tamamlasa bile 1,5 seneyi, ondan sonraki sene aday olsa da işinin zor olacağını düşünüyorum. Çoğu kendisine destek olanların da ben pişman olduğunu şu an görüyorum, hissediyorum. Yani olacak gibi değil. Yani yapılan açıklamalar maç sonu hayretler içinde izledim. Ne diyeyim ne söyleyeyim. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Yani maç sonu yapılan Feyyaz Uçar'ın açıklamalar hiç de samimi, güzel bir açıklama değildi. Hoca ortada, hoca yok, transfer yok. Oyuncularla daha doğru dürüst görüşülmemiş. Yer açılmaya çalışılıyor. Kabul eden yok. Hoca ile başkan görüşüyor. Bir transfer çalışması yapan yok. Her şey şu an olumsuz ilerliyor. İnşallah düzelir Beşiktaş. Diyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar.